Kendini tanımak, kitap okumakla değil, kendine dürüst bakmakla başlar. İnsanın en uzun yolculuğu dışarıya değil, kendi içine yaptığı yolculuktur. Düşüncelerini gözlemlemekle başla. Zihninden geçen her düşünce sen değilsin. Onlar sadece senden geçen bulutlardır. Bulutları izlemeye başladığında, onları ben sanmadığında gözlemci uyanır. Ve o gözlemci senin öz bilincindir. Duygularını bastırma, anla. Bir öfke geldiğinde onu susturma. Sadece sor, bu duygu bana neyi söylemek istiyor? Her duygu bir habercidir. İçindeki düzensizliği sana gösterir. Aynalardan öğren. Seni rahatsız eden insanlar, içindeki gölgelerin öğretmenidir. Kıskandığında unutulmuş potansiyelini fark edersin. Eleştirdiğinde içindeki yetersizlik konuşur. İnsan, insanda pişer. Sessizliği dinle. Zihin sustuğunda kim olduğunu hatırlarsın. Sen düşüncelerin değil, düşünceleri fark eden bilincinsin. Kendine merhamet et. Eksiklerini gördüğünde kendini cezalandırma. Olgunlaşma, hata yapma cesaretiyle olur. Kendine merhamet ettiğin an, hakikate en yakın haline gelirsin. Sonuç, kendini tanımak, ben kimim demekle değil, bende kim yaşıyor sorusuyla başlar. Her nefes seni o cevaba biraz daha yaklaştırır.